YKS'de baraj uygulaması olan bölümler. Tıp fakültesi. En düşük 50 bin. Tıp bir meslek değil, bir yaşam biçimidir. Tıp fakültesini tercih edecek öğrencinin hem akademik hem psikolojik hem de karakter olarak buna hazır olması gerekir. Sıralamayı geçmek sadece ilk adımdır. Asıl yolculuk tercih sonrası başlar. Doktorlar bilgiyle vicdanı, bilimi insan sevgisiyle birleştirir. Tıp eğitimi sabır, özveri ve sürekli öğrenmeyi gerektirir. Çünkü her hasta keşfedilmesi gereken bir dünyadır. Tıp fakülteleri toplum sağlığının sigortasıdır. Salgınlardan kronik hastalıklara kadar her alanda insanlığın umudu bu fakültelerde yetişir. Diş hekimliği en düşük 80 bin. Diş hekimliği hem sağlık hem estetik yönüyle insan yaşamının kalitesini yükselten bir alandır. Ağız ve diş sağlığı genel sağlığın temelidir. Diş hekimleri bu dengenin koruyucusudur. Teknoloji ile el becerisini birleştiren diş hekimliği sabır, dikkat ve insan ilişkilerinde güven gerektirir. Modern cihazlarla çalışan diş hekimleri aynı zamanda bir sanat icra ederler. Gülümsemeyi güzelleştiren kişilerdir. Diş hekimliği ne sadece sağlık ne de sadece estetik alanıdır. Bu meslek her gün ellerinizle bir insanın yaşam konforuna doğrudan etki eden bir sanat icrasıdır. Bu yüzden ben kimim sorusuna cevabı net olan öğrenciler bu mesleği seçmelidir. Eczacılık en düşük 100 bin sıralamayla alır. Eczacılık Fakültesi tıp biliminin tamamlayıcı gücüdür. İlaçların doğru üretimi, dağıtımı ve kullanımı konularında toplumu bilinçlendiren eczacılar sağlık sisteminin görünmeyen kahramanlarıdır. Eczacılık eğitimi kimya, biyoloji ve insan sağlığı bilgisini bir araya getirir. Bir eczacı hem bilim insanı hem de danışmandır. Toplumun ilaçla buluştuğu en güvenilir uzmandır. Eczacılık hastanın ilacıyla onun hayatı arasındaki köprüdür. O köprü sağlam olmazsa tedavi yarım kalır. Bu yüzden sadece meslek olarak değil, güven alanı olarak görülmesi gerekir. Mimarlık en düşük 250 bin alır. Mimarlık estetikle işlevselliği buluşturan bir sanattır. Bir ülkenin kültürel mirası, şehir düzeni ve yaşam kalitesini mimarların elinden çıkar. Mimarlar yalnızca bina değil, yaşam alanı, kimlik ve aidiyet inşa ederler. Mimarlık Fakültesi hem matematiksel zeka hem sanatsal duyarlılık gerektirir. Her başarılı mimar bir dönemin ruhunu taşır ve geleceğe yön verir. Mimarlık hem düşünen hem üreten hem de topluma yön veren bireylerin mesleğidir. Bu alan sadece bina yapmak değil, aynı zamanda yaşanabilir bir dünyayı yeniden tasarlama sanatıdır. Bu yüzden puanı yeten değil, zihni ve kalbi bu işe yeten öğrenciler tercih etmelidir. Mühendislikler en düşük 300 bin. Mühendislik fakülteleri bilimin pratiğe dönüştüğü yerlerdir.
Enerji, teknoloji, ulaşım, iletişim ve savunma gibi alanların temelinde mühendisler vardır. Bir mühendis çözüm üretir. Karmaşık sorunları sistematik düşünceyle çözer. Türkiye'nin ve dünyanın kalkınması, üretim gücü ve inovasyon kapasitesi mühendislerle şekillenir. Mühendislik çözülemeyecek gibi görünen karmaşık problemleri basitleştirip çözme sanatıdır. Bu alan sadece netleri yüksek olanların değil, soru soranların, çözüm düşünenlerin ve öğrenmekten keyif alanların yoludur. Bu yüzden önce kendine sormalısın. Sadece bir diploma mı istiyorsun yoksa çözüm üretmek mi? Eğitim fakülteleri yani öğretmenlikler en düşük 300 binle kapatır. Öğretmenlik tüm mesleklerin doğduğu kaynaktır. Bir doktoru, mühendisi, hukukçuyu, mimarı yetiştiren kişi bir öğretmendir. Öğretmenlik fakülteleri bilgi kadar değer, sabır, idealizm öğretir. Bir öğretmen sadece ders anlatmaz. Bir öğrencinin karakterini, özgüvenini ve geleceğine bakışını inşa eder. Bu nedenle öğretmenlik hem bilimsel hem vicdani sorumluluğu yüksek mesleklerden biridir. Öğretmenlik bir çocuğun hayatına yanlış veya doğru dokunabilme mesleğidir. Yani sadece meslek değil, bir vicdan görevidir. Puanın yetmesi yeterli değildir. Bu vicdani yükü ve ahlaki sorumluluğu kaldırabileceğine inanıyorsan öğretmen olabilirsin. Hukuk fakültesi. En düşük sıralama şu anda 125 bin ama değişebilir. Hukuk fakültesi bir toplumun adalet mekanizmasının temel taşıdır. Kanunların sadece metin olarak değil, adalet duygusuyla uygulanabilmesi için hukukçulara ihtiyaç vardır. Bir hukukçu yalnızca dava çözen değil, hak, özgürlük ve toplumsal barışı koruyan kişidir. Hukuk eğitimi bireye analitik düşünme, ifade gücü, tarafsızlık ve etik sorumluluk kazandırır. Devletin işleyişinden bireysel hakların korunmasına kadar her alanda hukuk mezunlarının katkısı vardır. Eşit ağırlık alanında netleri yüksek olan, paragraf, mantık ve analiz becerisi gelişmiş, uzun vadeli okuma, disiplin ilişkisine hazır bireyler, adalet duygusuyla gelişmiş ve sorgulayan öğrenciler bu bölümü yazabilirler. Bu videoyu YKS'de baraj sıralaması olan bölümleri merak eden arkadaşlarına paylaşabilirsin. Hepinize başarılar diliyorum. YKS sürecinde koçluk desteğine ihtiyaç duyarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.